Günaydın sevgili dostlar. Yeni yılın iki bin yirmi beşin ilk Ankara Sakarya Caddesi sokak videosu. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah her şey gönlünüzce olmuştur. iki bin yirmi dörtte, iki bin yirmi beşte de olsun diliyorum. Ee, yenilikler var. YouTube <laughs> böyle short videolarının süresini uzatmış. Ee, altmış saniyeydi, yüz seksen saniye yapmış. Ama tabii onun da kendi içinde bazı dezavantajları var. Bu yüz seksen saniyede size böyle telif melif gibi cart diye bir şeyler dayıyor. Ee, yani YouTube bu yapar. Ee, muhatabınız yok. Hak ihlali, her şey var. Neyse efendim, iki bin yirmi beş umarım iki bin yirmi dörtte ne yaşadıysanız e, üzücü, sıkıntılı sorunlar hepsi yoluna girer. Ee, insan e, mücadele üzeredir. Bakın sabah bile kuşlar hayat mücadelelerine başlıyorlar. Her gün yeni baştan onlara örnek alsak, aslında hayvanları gerçekten örnek alsak, e, bakın hiç vazgeçmeden her gün aynı mücadeleyle hayatı yeniden başlıyorlar. Biz insanız. Biz onlardan daha büyük bir iradeye, daha büyük bir güce, daha büyük bir e, nasıl diyeyim, e, düşünce yapısına, Allah'ın verdiği e, bir sürü bir sürü bir sürü aslında donatıya sahibiz. Ama hayvanlar kadar olamıyoruz. E, onlardan daha e, fazla özelliği Allah insana vermiş, kullarına vermiş ama biz onlar kadar olamıyoruz. Bakın e, kendi içlerinde bir e, sadece e, doğaları gereği yaşamla ilgili ufak tefek mücadeleleri var ama bakın birbirlerini öldürmüyorlar. Sadece bazen tabii ki onlar da yaşamak için doymak zorundalar. Belki bir buğday için e, bir yarış yapıyorlar ama birbirlerini öldürmüyorlar. Bakın e, buradan bir örnek alabiliriz. Biz insanız. İnsan olduğumuz için işte <laughs> yani çok şey söyleyeceğim de maalesef bazen hakikaten insanların bu kadar kötülüğünü görünce şu hayvanları birçok <laughs> insan daha fazla sevmeye başladı. Hadi iki bin yirmi beşte yeniden acaba insan olduğumuzu hatırlasak mı? Hatırlayalım mı? Hadi hatırlayalım. Ee, insan olmanın vasıfları, özellikleri neydi? Bir daha düşünelim. Ee, unutanlar varsa <laughs> birbirimize hatırlatalım. Ee, iyilik yapalım. Belki bulaşır. Gerçekten iyilik yapalım birbirimize. Ee, paylaşalım. Ee, bugün mesela çok sevdiğiniz bir arkadaşınıza, dostunuza bir jest yapın. Ee, bir telefon açın. Küçücük, minnacık, maddi değeri önemli değil, bir hediye alın. Bakın.